Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, ey... Osmanlı ordusu şövalyelere karşı Kurtçu Doğan'ın Draven'le mücadelesi. altmışıncı bölümün canlı yayın tepkilerini, özet olarak en iyi sahnelerini sizinle paylaşıyorum. Abone ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Hello, how are you my friend? Welcome. Uuu, sahneler yakıyor. <laughs> Yallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Geliyoruz oğlum. Geliyoruz. You're welcome my friend. Thank you, thank you. Allahu Ekber. Aleyküm selam Ömer. Hoş geldin. Cehennemin kapısını aç bakalım. Ateş çemberin içinden geçeriz. Hiç sıkıntı yok. Ya şehitlik ya gazilik. Uf, sahneler manyak abi. <laughs> Evet Ömer, aynen öyle. Allahu Ekber. Uf, sahneler manyak ya. <laughs> Geliyoruz oğlum. Aynen öyle. Fetih vaktidir. Allahu Ekber. Yeniçeri Aga, Kurtçu Doğan moruk. Wow, savaş sahneler manyak görünüyor ya. Ya şehit, ya gazi, yallah. Fatih Sultan Mehmet Han emri veriyor arkadaşlar. <laughs> Manyak ya. Manyak sahneler olmuş yani. Uf. Uf uf uf. Birer birer düşüyorsunuz. Birer birer düşüyorsunuz Pontuslular. Vallahi maşallah Ömer, aynen öyle. Yiğitlerimiz de dağıtıyor ortalığı. No, I can't remember you. I think you are writing the first time. Mahmut Paşa dağıtıyor ya. <laughs> Oo, Fatih Sultan Mehmet Han. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Dağıtıyoruz ortalığı. Draven, büyük konuşuyorsun. Draven, zafer Allah'a inananlarındır. Dağlardan ok yağmuruna tutulduk. Zafer haberini önden verecekmiş. Vay, büyük büyük konuşuyorsun şimdi, o laflarını yedirmeyelim biz sana. Ateşli toplar. Dağlardan ateşli toplar şimdi indirecekler. O Zigana dağları daha da zor bir hale getirmişler bu şekilde. Daha da dramatik yapmışlar yani bu sahneleri. Uf, ama iyi olmuş ha. Bayağı wow. Wow, bu sahneler de manyak olmuş ha. Wow. Ateş topları valla manyak duruyor yani. Evet, dar geçit. Oradan bizi yakmaya çalışıyorlar. Bir bakalım. Buradan bunun içinden çıkacağız Allah'ın izniyle. Uf, sahneler feci ya. Acayip yapmışlar yani. Wow.
Vay yavşak kafir ya. Bizim adamları yakıp üzerine salacakmış esir aldıklarını. Vay kafirler vay. Sizin kelleniz gidecek oğlum. Uf. Manyak bir sahne. Çok iyi. Oo, patlatacak onları. Uf. Esirlerden biri kafa tutuyor. Büyük konuşmayın, büyük konuşmayın. Daha bir şey bitmedi. Boğdular moğdular diyor. Biz de sizin kellenizi alırız. Kahraman şövalyelere bak. Kahraman. Yalan, dininin yalan, inancın yalan, yolun yalan. Cenab-ı Hak'tır hakikat olan. Uf. Dağıtıyorlar moruk. Uf, fena dağıtıyoruz moruk. Kurtçu da <laughs> dağıtıyor moruk. Hey maşallah. Ne oldu? Hey maşallah. Yiğitlerimiz iyi cenk ediyor. Oo, bizim esirler kaçabilmiş. Elleri bağlı fakat. Hadi kurtçu, kurtar şunları. Evet, esirlerin isminden birisi Şahan'mış. Kurtar kardeşini. Evet. Savaş sahneleri makineye. Dağıtıyoruz. Dikkat lan. Ne oluyor? He, Vlad beni kurtar diyor. Bırak ölsün ya, boş ver onu. Zaten ihanet edecek sonra. İhanet edecek ya, boş ver ya, hiç uğraşma. Mahmut Paşa da dağıtıyor moruk ya. Sırtına yedi bir kesik. Maalesef. Durum zor. Hmm. Sadrazam, Veziri Azam Mahmut Paşa da zorlanıyor. Hmm. Uf, Vlad da zorlanıyor. Uf. Hadi Mahmut Paşa. Oo. Fatih Sultan Mehmet Han Mahmut Paşa'yı kurtardı. Uf. Allah peynir ekmek gibi kesiyor. Fatih Sultan Mehmet Han. Wow, sahneler acayip. Evet. Bir tarafına yedi şimdilik hançeri Vlad. Cevap da geldi ama yani. Evet, sahneler zorlu. Vlad ölüyor mu şimdilik? Yani bayağı bir büyük bir darbe yedi arkadan. Uf. Fatih Sultan Mehmet Han bayağı iyi cenk ediyor. Uf. Yeniçeri ağası Kurtçu Ağa. Esirleri kurtardı gibi. Ama Draven geliyor ya. Hadi bakalım. Uf, şimdilik birebir mücadele. Draven ve Yeniçeri ağası. Ulan Şahan'ı kenara çekerken darbe yedi. Kurtçu Doğan. Uf. Zorlanıyoruz.
Kim lan bu iri yarı? Bu nasıl düşman lan? Adam üç metre. Oo, Kurtçu Doğan sahnesi. Justiniani'nin intikamını arıyor. Seni abinin yanına göndereceğiz Draven. Dişe diş, kana kan. Uf. Kurtçu Doğan hadi be. <laughs> Osmanlı tokadını geçirdi. Ya. Uuu, darbe yedik. Uf, bir darbe daha geldi. Yere düştü. Hadi Yeniçeri Ağası. Kurtçu Doğan yapma be. Uf. Evet. Çok şükür kıl payı kurtardı. Uuu, ok yağmuru. Kalkanlar hemen hazırda. Evet, müthiş sahneler. Kalkanları kaldırıyoruz. Vlad pis darbeydi. Oha. Aynen öyle Ömer. Allahu Ekber. Haydi. La galibe illallah. Vlad da hareket edemiyor tabii ki de. Hayatta kalma mücadelesi veriyor. İlyas vuruldu. Okla. Oha lan. Evet, sıkıştık biraz. Evet, ok atıyoruz. Bakalım nereye gidecek bu ateş. He, ne oluyor? Ne demek oluyor? Arkada topçularımız varmış. Arkada topçularımız varmış. Vurun topçular. Adamlar havaya uçuyor be. <laughs> Vallahi topçular acayip sahneler olmuş ya. Vaa, pusu kuranları, ateşli top atanları yok ediyoruz, darma duman ediyoruz. La galibe illallah. Ya ne oldu? Ne oldu Draven, ne oldu? Hadi git. Git. Git kumda oyna. Havan toplarıydı herhalde değil mi? O toplar havan topları oluyor herhalde. Dağıttık ya. Dağıttık Ömer. <laughs> Ya lanet olsun. Ya gidin evinize ya. Gelmiş Osmanlı'ya karşı zafer şeylerini ilan et, şeyi gönder, Komnenos'a haber ver diyor. Evet. Mahmut Paşa'nın keyfi yerinde. Gülüyor. Tabii. Oha lan, bizim toplar da dağıtıyor ortalığı lan. <laughs> Evet, ben Almanya'da yaşıyorum. Neden sordun? Dağıttık ortalığı ya. Vallahi o toplarla ortalığı dağıttık. Güzel yapmışlar bu sahneleri. Güzel. Sahneler güzel, beğendim. Zafer'in mimarları geliyor diyor. <laughs> Gel bakayım Draven. Hadi anlat bakayım Komnenus'una ha? Anlat bakayım. Anlat. Anlat bakayım, neyi anlatacaksın? Zafer'in mimarları geliyormuş diyor Komnenus. Ya önceden böyle boş laflar yaparsan o lafları birer birer ağzına yediririz. Ağzına tıkarız o lafları. Bu sahneleri anlat diyor bak. Nasıl kazandığını diyor. Anlat bakayım Draven. O sahneleri nasıl kazandığını. Konuşsana Draven, ne oldu? Konuşamıyorsun. <laughs> Ne oldu lan Draven? Konuş. Hadi. Konuş. Hani önceden konuşuyordun. Ne oldu? Topları yedin mi ordularına? Evet. Allah yoluna cenk edelim. Şan alalım şan. Kur'an'la zafer vaat ediyor. Evet. Uf, arkamızda o kadar büyük bir ordu var ki Osmanlı ordusu. Pontus'u devirmeye geldik. Ha. Evet, öyle bakarsın işte Draven. Ya üzerinize o dağları yıkarız. Şimdi Vlad bıçağı neresine yedi? O kılıcı neresine yedi yani? Ne tarafına? Harbiden götüne mi yedi şimdi bıçağı ya? <laughs> Harbiden götüne galiba yedi ya. Şaka maka yapıyordum da harbiden orasına yemiş. <laughs> Ben affetmem Vlad diyor. Varım. <laughs> Wow. Lan. Vallahi Mahmut Paşa rolüne bayağı bir oturuyor yani. Her bölümden bölüme daha da müthiş bir rol yapmaya başlıyor yani Gürkan Uygun. Zaten rol yapması süper. Şahane yani. Gittikçe daha da şahlanıyor. Vezir rolü de ilk ilk ya, hiç oynamadı da. Oo, şu genç Mehteran. Mehter Marşı da burada. Bu oğlan bayağı iyi davul çalıyor ya. Vlad'dan şüpheleniyor. Huu! Ateş edilecek şimdi. Duvarlar pua, dövülecek şimdi. Valla bismillah. Vur ey topçu. Fatih Sultan Mehmet Han. Menzil hak getire. Ay Allah rast getire diye gazı veriyor. Mehter çalıyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ateşledik arkadaşlar. Evet, mehter çalıyor. Toplar duvarları vuruyor. Hey maşallah ya. Ey şanlı ordu. Ey şanlı asker. Hey.
Askerler var ya takla atıyor ya. Vay maşallah. Evet, ordumuz olsun. Daha her daim zafer. Allahu Ekber. Düşmanları gördün mü ya? Wow. Adamlar takla attı. <laughs> Evet, Osmanlı'nın kudreti. Hey maşallah ya. Şahi topu da dağıtıyor ortalığı. Yorgo, çok dalgınsın. Evet, bunun danışmanı mı oluyor Yorgo? Herhalde öyle. Hey maşallah. Hey maşallah. Evet, Komnenos'u birisi hep hava uçuruyor, bir şeyler söylüyor, mektup uçuruyor. O da Vlad oluyor yani. Olay o. Allah'ın izniyle o kaleyi biz de alacağız. Türk yurdu yapacağız orayı. Occidentali sur önleri. Hadi bakalım. La galibe illallah. Akıncılar da diğer taraftan. He, satılmış abi, lağım kazmış oraya. Surlar düşecek o taraftan. Evet. Lağım ve surlar dahi patlatacak. Uf. Hey maşallah. Lağımcılar iş başında. Uuu. Surları patlatıyoruz. Yer altından. Hey maşallah. Ne oldu lan Vlad? Ne oldu? Suratı düştü. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya sur yıkıldı. Bozuldun mu Vlad? <laughs> Diyor ki siktir git. <laughs> Türk'ün kudreti, İslam'ın asaleti için hücum diyor. Evet, dalıyoruz arkadaşlar. Ver mehteri. Allahu Ekber. Yallah. Notya sur önleri. Dalıyoruz. Osmanlıların karşısında kim durabilir? Hey maşallah. Türk'ün asaletine bak. Uff, Vlad ayarını çekiyor. Ne oluyor lan? Vlad deşifre mi oldu? Oo. Fatih Sultan Mehmet Han Vlad'ın gözüne bakıyor. Aramızdaki hain kim olduğunu sen mi diyeceksin? Ben mi söyleyeyim diyor. Mehter de vuruyor. Heyecan tavan yapıyor. Vlad'ın hain olduğu ortaya mı çıkıyor?
Evet arkadaşlar, beyler bayanlar, bölümü izledik, birlikte yaşadık. Her salı günü canlı yayın tepkilerimize devam ediyoruz. Yorumlara da yazın en sevdiğiniz sahneler hangisiydi? Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.